Milli mücadelemizin başlangıcının yüz altıncı yıl dönümünde on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramımızı şimdiden kutluyor. Başta Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele kahramanlarımız olmak üzere aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında Deniz Kuvvetlerimize bağlı yüzer unsurlar tarafından on dokuz gemi ile on dokuz liman ziyareti gerçekleştirilecek ve gemiler halkımızın ziyaretine açılacak. Düzce, Bingöl ve Diyarbakır'da muharip uçak geçişi, Muğla'da muharip uçak geçişi ve paraşüt atlayışı, Samsun'da Türk Yıldızları ve Solo Türk tarafından gösteri uçuşları icra edilecektir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında ayrıca T C G Anadolu gemimiz, Kara, Deniz ve Hava Harp Okulu öğrencilerimiz ile Gençlik ve Spor Bakanlığımızın belirleyeceği seksen bir ilden seksen bir gencimizin katılımıyla on yedi Mayıs'ta İstanbul'dan hareket edecek ve Bandırma vapurunun rotasını izleyerek on dokuz Mayıs'ta Samsun'da olacaktır.